İmamoğlu'nun mahkumiyet kararının ardından İstanbul'a dönen CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'yla görüştü İmamoğlu. Davutoğlu, Erdoğan ceza aldığında da buradaydık sözleriyle 25 yıl sonra benzer bir gerekçeyle Saraçhane'ye geldiğini belirtirken Kılıçdaroğlu bütün haksızlıkları birlikte düzelteceğiz mesajı verdi.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkındaki mahkeme kararının ardından Almanya programını yarıda keserek Türkiye'ye döndü. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, havalimanında kendisini karşılayan Ekrem İmamoğlu ile birlikte Saraçhane'deki İstanbul Büyükşehir Belediye binasına gitti. İki isim Saraçhane'deki belediye binasına el ele girdi. Kılıçdaroğlu, İmamoğlu ve CHP'li Büyükşehir Belediye Başkanları ve parti yöneticileriyle bir süre toplantı yaptı. İmamoğlu'na verilen mahkumiyet kararına ilişkin konuştu.
Eğer bir yargı 16 milyon insanın hakkını gasp ediyorsa o yargı yargı değil. O yargı birilerine kendi iradesini teslim etmiş yargıdır. Onlara biz hakim demeyiz.
Eski İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'nu örnek verdi.
Benzer bir olay İzmir'de belediye başkanımız için de yapıldı.
Aziz Bey.
100 küsur yılla yargılandı ve beraat etti. Oraya da gittim. Orada da söyledim. Aynı şeyleri söyledim. Aziz Kocaoğlu İzmirlilere hizmet etti. İzmirliler için çalıştı. Ve bu mücadelesinde haklı olduğunu hem yargı teslim etti adalet sonunda hem de İzmirliler teslim ettiler. Senin de başarılarını kıskanıyorlar. Hazmedemiyorlar ama hazmedecekler.
Gerçekten bugün demokrasi tarihimiz açısından ileride hatırlanıldığında hicap duyulacak, utanç duyulacak bir gündür. Her şeyden önce bunu ifade etmek isterim.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun bir diğer ziyaretçisi Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu oldu.
Sayın Erdoğan ceza aldığında da bu binadaydık. Aradan neredeyse çeyrek asır geçti. Tekrar benzer bir gerekçeyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi binasına gelmekten de şahsen de büyük üzüntü duydum. Bunları Türkiye yaşamamalıydı.
Mahkumiyet kararının bir seçim mesajı olduğuna ilişkin tartışmalara değindi.
Siyasetin yargı üzerinden müdahalesiyle karşı karşıyayız. Bunun üzerinden gelecek seçimlerle ilgili mesaj verme niyeti varsa iktidardakilerin, bu mesaj kesinlikle tarafımızca kabul görmeyeceği gibi bu mesajın karşılığında da demokratik her türlü çabayı gösteririz.
İmamoğlu'na verilen cezanın Cumhurbaşkanlığı adaylığını engelleyip engellemeyeceğine ilişkin iddialara da yanıt verdi.
Şu anda bence bu tür yorumların ötesinde hepimizin demokrasiyi savunmalı. Bugün siyasi sonuçların ne olacağını tartışmaktan daha çok bugün itibariyle nerede durduğumuzu göstermek. Sonrasıyla ilgili olarak siyasi sonuçları ne olur onlar hep beraber değerlendirilir.
Gün bugün omuz omuza verme günü.